Bu böyledir. Yazan Mustafa Aplay Neden Bıçkın Bir Delikanlı Olamadım adlı kitabından Seslendiren Nisan Kumru Her şey ben evin önünde top sektirirken bizimle aynı apartmanda oturan dedemin beni görmesi ve bir antiloba benzemek suretiyle ''Ulan her gele şu topu itip kakacağınıza azıcık derslerinizle ilgilense ne demesiyle başladı. Her şey derken aslında çok da bir şey değil. Zaten her şey aslında çok da bir şey değildir. Sadece hevesim kaçtı. Okumayacağım ben baba dedim eve gidince. Babam önce gayet medeni şekilde beni dinleyip sonra da kararımdan vazgeçmem için ikna edici bir konuşma yapsa çok gülerdim. <laughs> Öyle yapmadı. Babam böyle şeylere hiç inanmazdı. Odaya kapattı ve bir sanat icra edercesine büyük bir titizlikle dövdü beni. Babam beni çok güzel döverdi. ''Ne halim varsa gör.'' dedi. Son dokunuşlarını da yapıp işini bitirdikten sonra. Çok sinirlenmiştim. Hastanedeyken henüz sinirim yatışmışken çabucak tarihi bir karar aldım. Ne halim varsa görmeyecektim. Ve sonra babamın karşısına çıkıp işte bak ne halim varsa görmedim baba diyecektim. Babam utanacaktı tabii. Müthiş bir hayaldi bu ama gerçek olmadı. Çünkü olamazdı. Ben de herkes gibi ne halim varsa onu gördüm hayatım boyunca. Acınacak biri olduğum yanılgısına kapılmanızdan endişelendiğim için biraz çekingen bir dil kullanıyor olabilirim, mazur görün. İnsanlar başkalarını çok kolay acırlar. Ben de bu yüzden böyle anılarımı anlatmak istemem. Fakat sanırım istisnai bir durum var burada. Bu durumun ne olduğunu kestiremiyorum. Belki uzun süredir hiçbir şey anlatmamış bir hikayecinin anlatma tutkusuna karşı koyamaması. Belki de başka bir şey. Futbol bir sanattır denir ve ben de sanatçıyım işte. Aynı şair gibiyim, topa her dokunuşum şiir gibi bir şey. Yeryüzünde benden daha iyi bir futbolcu yok, daha önce de hiç olmadı. Bu yaşıma kadar tek bir kupa kaybetmedim mesela, hatta tek bir maç. Deli gibiyim, seviyorum futbolu, top görünce içimde bir şeyler kıpırdıyor, nasıl anlatsam top yuvarlak ya, mesela dünya da yuvarlak ve hayat gerçekten yaşamaya değer diyorum. Ulan biraz daha düşünsem sanki topun tamamının çizgiyi geçip geçmediğini öğrenmek için bile yaşamaya değermiş gibi. Peki yaşamak ne demek? Yattığın yerden olur mu lan bu iş? Neden olmasın? Ağzımdan köpükler çıkıyor, gözüm dönüyor, tir tir titriyorum. Annem ve beyaz önlüklü bir kadın beni sakinleştirmeye çalışıyor. Bir iğne yapıyor beyaz önlüklü güzel kadın. Zaman zaman böyle oluyor işte. Kafamı tam toparlayamıyorum. Ne halim varsa gör diyor babam. Gülüyorum. Zaten öyle baba diyorum. Ya ne olacaktı? Ne halimiz varsa onu göreceğiz. Hep böyle olacak bu. Aklım karıncalanıyor. Göğsümle kontrol ediyorum topu. Sağ ayağımın dışıyla trivela diye tabir edilen klas vuruş. Bu adam bunu hep yapıyor. Allah'ım gol! Viyana'ya gidiyoruz. Viyana'ya. Her zamanki gibi ağlara gidiyor top. Bu hep böyle ola gelmiştir. Çektiğim bütün şutlar gol olmuştur benim işte karşınızda dünyanın en büyüğü. Yine yaklaşıyor annem. Beyaz önlüklü güzel kadın da geliyor. Annem bu kadar sık olması normal mi diyor? Güzel kadın hiçbir şey söylemiyor önce. Sanırım olumsuz bir cevap bu. Sonra ben doktoru çağırayım diyerek uzaklaşıyor. Babama bakıyorum. Babam büyüyor. Babam kocaman oluyor. Ne halin varsa gör diyor. Aynı o günkü gibi. Zaten o anda kaldı babam. O anın içinden hiç çıkmadı. Ve o günden beri sadece bu cümleyi tekrar etti. Tek kelime etmedi başka. Ulan baba diyorum ne adamsın. Zaten öyle olacak. Neden anlamıyorsun? Herkes ne hali varsa onu görür. Bu böyledir. Aşığıyım bu işin, Allah'ıma kitabıma deli oluyorum topu görünce. Kapıya ve tavana vurduruyorum, sonra gelişine ağlara gönderiyorum. Her vurduğum gol oluyor uzun zamandır izlediğim maçlarda. Hep oyuna dahil oluyor ve kupalar kaldırıyorum. Futbol asla sadece futbol değildir, bir sanattır ve ben sanatkarım diyorum. Bana saygı gösterin. Annem ağlamaya başlıyor. Doktor koşarak içeri giriyor. Babam karşımda 14 senedir aynı cümleyi tekrar ediyor.'' Galiba bir şeyler oluyor. Alıp götürüyorlar beni, bir odaya sokuyorlar. Değişik şeyler söylüyor başımdaki adamlar. Boynundan aşağısı tutmadığı için şok etkisi yapmamız mümkün değil diyor bir tanesi. Nabzımın çok yükseldiğini söylüyor öteki. Hayati tehlike falan filan işte. Babam tavanda. Ne halim varsa gör diyor. Başımdaki beyaz önlüklü adamlar sağa sola koşturuyor. Sesler ve kokular azalıyor. Babam küçülüyor, minicik kalıyor. Dünyaya ne halimiz varsa görmek için geliriz diye düşünüyorum. Bu böyledir. Gülüyorum. Dışarı yansıyor mu bilmiyorum ama çok gülüyorum. Hayat çok eğlenceli. Ölmek de çok eğlenceli babası tarafından boynu kırılmış bir şizofrenin eğlenebileceği ne çok şey var dünyada. Sağa çekiyorum topu ve çatal diye tabir edilen yere gol! Son golümü atıyorum ve dünya şampiyonu işte karşınızda duruyor. Omuzlarda götürülüyorum işte yine kazanıyorum çünkü ben böyle